Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Serimizin ilk bölümünden herkese merhaba. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı asla ama asla unutmuyoruz. Çok tehlikeli şeyler her an olabilir. Biliyorsunuz rapor alanımız. Yani benim serverım. Bu şimşek ya. Bu el hareketi. Böyle böyle komik falan girdim. Neyse. Buradan aşağı iniyoruz. Evimizde yani falan olmadı. Karşıdaki babinin evi yanındaki. Tam karşındaki babinin evi. Neyse biz adım mı kasılsak acaba? <laughs> Babi öyle yani yükseklere çıkarsan olacağı budur. Korkmayın sunucusunda değil Allah'tan. Abi ne yapıyorsun ya? Allah aşkına yani. <laughs> Allah tam adam adam tam önümüzde düştü öldü ya. <laughs> Allah'tan korkmayın sunucusunda değildik. Neyse şuradan odun kasılalım biz. Odun kasılırken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Bak bilmiyormuş yaptın ya. Tabii yani bilmiyorsun ama yani yani korkmayın sunucusu olsa bilmen lazım olacak o. Neyse. Onu dikkatli kullanmamız lazım. Evet, tamamdır. Odun yaptık. Şimdi bir çalışma masası kasılacağımız şeyler falan yapak. Videonun iki dakikası buradan geçti hemen ya. Neyse. Videonun süresi önemli değil. Daha önemli konular var. Lan ya alışkanlık olmuş. Neyse ya. Boşu boşuna bir odunumuz gitmedi. Düğme yaptık onun da. Allah'ım. Düğmeyi ben nereden kullanacağım arkadaşlar ya? Şuradan çubuk yapalım. Sonra ilk sandıkları. Pardon. Oradan sonra özetle smoke var. Neyse şuradan ışınlar ışınlar. Aa, akşam oluyor. Koyun kesmemiz lazım. Yine, yine olsun yatak yapalım. Yatak yok. Yatak olmazsa uyuyamayız arkadaşlar. Nasıl sabah olacak yoksa? Oğlum hiçbir yerde hayvan yok lan. Oho. He. İşimiz gitti arkadaşlar. Hiçbir yerde hayvan yok. Oğlum zombi bile yok lan. Lan hiçbir şey olabilecek şey mi?
Şuradan biraz bu odunları kasalım. Odunumuz çok az. Sonra eve gidelim ya. Hiç hayvan yok vallahi. Halimiz hal değil. Aç kalacağız bir de. Açlık falan varsa sonuçta aç kalacağız. Çoğu şeyi ben ayarlamadım vallahi, bilmiyorum. Muhtemelen de ayarlar aynı diye düşünüyorum. Neyse. Eve geldik. Şuradan. Bobby de etrafta gözükmüyor ha. Galiba yüksekten düşmekten aklı gitmiş biraz. <laughs> Neyse. Şu odunları çevirelim. Çubuk yapalım. Şöyle tahta eşyalar. Kemer kılıcımız var zaten. Şuradan biraz taş kasalım. Aa, Bobby geldi. Şuradan çevirimiz var arkadaşlar. İngilizceyle uğraşmayalım. Ee, sen kasılacak mısın diyorum. Ben yani fırın için taş toplayacağım şimdilik. Abi tabii kasılmaz abi, el hareketi yapıyor. Şuradan dokuz tane, bildiğime göre dokuz tane yapılıyor fırın. Artık ben ezberledim bunu. Minecraft'ı bilenler zaten ezberler. Evet. Topladık. Şuradan gidiyoruz, evet. Oradan. Çalışma masamızdan bir adet fırın yapıp yani tabii eşik falan bulursak. Ya şu filkamda bir türlü çalışmıyor ya. Gidip abi inceleyecektim de. Yani çık gir yapmam gerekiyor. Onunla da uğraşamam. Şuradan gidelim. Fırını alalım. Şuraya koyalım. Tamam. Tek yemek bulmamız lazım. Yemek bulduğumuzda zaten işler tamam oluyor. Evet. İşinden alalım. O yukarıdaki camları kırık mıydı en son ya? Aa, orada kum var. Alırız birazdan. Ben bir coin falan arayayım.
Yukarıda bir cam kırıktı. Sanki. Neyse. Evden önce bakarız. Hayvan yok ama ha. Hayvan daha önemli. Hayvan yok. Yani beslenecek bir şey de yok yani. Etrafta hiçbir şey yok ya. Oho. Yandık biz arkadaşlar. Daha da açmadığıma göre acıktım ama biraz. Tamam, açlık var. Açlık var o, tamam. Evet. Aç kalacağız. Ölümümüz böyle olacak herhalde. Yukarı çıktık. Oğlum hayvan yok ya. Şimdi koyun falan bulayım diye şehri, köyü kaybedeceğim. Şimdi kadar şehirde kaldıysam şehir ağzımda kaldı lan. Neyse, şuradan ışınlanarak tekrar geri dönelim. Bu tarafta mı geldik lan? Bak kaybolacağım. Oğlum şu kimin kılıçta baktı ya. Havaya tıklanınca gidiyor. Yarısı önce ışınlanmıyor. Anlamadım onu. Evet. Şöyle köye dönelim. Köyde daha fazla ev falan yaparız herhalde. Ev falan gerekli. İki, iki evden köy diyoruz bura. İki ev var ama köy oluyor. Şu kapıdan acaba yatak mı alsam ya? Fazladan yatağı var mıdır şunun? Babi. Neredesin babi? Aa, babi orada. Lan babi evde zannettim ben. Ne yapıyorsun lan bu babi? Fazladan yatağı var mı? Extra bed, extra bed. Do you have an extra bed, babi? İngilizce süper olsaydı bu çeviriyi kullanmazdım. Neyse ya. Var diyor galiba. Versene ya. Coin aramaktansa senden almak daha iyidir. Bedavadan sonuçta. Hadi. Nereye tıklıyor? Ulan abi can dostu olduğumuzu belli ediyorsun lan. Koyun yataktan veriyor. Ben şimdi teşekkür ettim be. Can dostu böyle olur işte. Olduğu yatağa verdi ya adam. Helal olsun. Evet, şuradan eve gidelim. Bir gündüz olsun.
Şöyle üst kata koyalım ya da yat, yat, hatta yatağı. Depodur ama bir şey olmaz sonuçta. Hadi. Oğlum sabah olmaz şimdi. Hiç kimse uyumuyor. Oğlum yemek yok ya. Aç kalacağız. Şu bir desem acaba coin spamlatır mı? Ba babi. Hiç sonuçta hiç hayvan yok ya. Babi. Bu sonuçta hiç hayvan yok. Hayvan kıtlığı var. Bu ne ya? Ağaçtan acaba elma mı toplasam? Oho gelmez, boşver. Elma çıkması nadir. Yani daha doğrusu yani ben yaptığımda çıkmıyor çok. Şanssızım ben. Demek de istemiyorum. Hayvan arıyorum ya. Şuradan tepeye çıkalım. Bir hayvan var mı gözetleyelim. Yok. Tavşan bile yok. Yani tavşan işimize yaramaz zaten. Allah. Tamamdır. Hemen şuraya geçtik. Abi konu spamladı. Bu ekmek ve coin spamlatacak yiyeceğiz. Artık. Yani coin spamlatmazsa artık ne yiyeceğiz ya? Taş toprak mı yiyeceğiz? Ama Minecraft'ta özellik yok. Modsuz. Bu sunucuda mod yok. Neyse yukarı çıkalım. Aha abi inek spamlatmış. Hemen gidip keselim de şu karnımızı doyuralım biraz. Koş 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 koş. Lan tepelensene. Evet, spawn attığın için şimdi hayvanlarımız var. Şimdi keselim şunları da. Ama ineklere vurunca neden canım azalıyor? Bakın. Bak bak. Öldüğümde ne can alıyor? Abi şimdi şeker attırıyor ya, ondan demek ki o kadar yanarım da. Şimşek vurunca yanıyoruz. Vurun canım gidiyor. Yani etki yok ama canım gidiyor. Şey var. Neyse. Önemli şimdi. İyi ya. Sen kasıyor. Bir partner bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Tamamdır. Artık bir eve gidelim ya. Ama şuradan taş kasalım. Kömür, daha kömür de bulabiliriz. Kömür bulalım. Hani ben düşünüyorum gitmişim mi? Aga. Bu sunucuda kömür bile yoktur ya. Boş ver. Taş bile olmaması lazımdı da. Neyse ya. Biz eve geri dönelim. Okey. Şuradan yukarı çıkalım. Mağazalar boş. Ben bu tabii ki ona giremiyorum. Abi resim girer ama. Aynı özelliği var, bizim yok. Önündeki hareketiydi yani neyse. Şurada iki tane cam kırıkmış lan. Gidip kum topladığımız zaman kumlardan alırız. Kumlardan cam yaparız pardon. Arada sırada karıştırıyorum ya. Evet. Şuradan kumu aldık mı? Denizin altında nedense hep yavaş kırıyor. Evet arkadaşlar, kum topladık biraz. Şöyle eve gidip camımızı yapıp tekrardan oraya yerleştirelim. Şimdi kapıyı kapat. Şöyle yukarıda. Lan fırın aşağıda. Karıştırdım ya. Şöyle koy. Tamamdır. It's okay. Haydi haydi haydi. Çıkıyor şuraya, bu ne ya? Yiyeceğiz. Şöyle şunu. Şuraya koyduk işte. Allah'ım yarabbim ya. Bu da olsun. Hadi. On saat bekletme falan olmasın. Tamamdır. Bunu da koyduğumuzda evimizde hata kalmayacak diye düşünüyorum. Çünkü başka hata yok. Tamamdır. Başka hata olmadığına göre Şuradan. Artık evimizden çıkıp biraz kasılmaya falan gidebiliriz biraz daha. Odun falan kasılırız ya biraz daha. Odunumuz zaten bitiyor şu anda, kullanıyoruz. Abi ne var ya orada ya oraya doğru elektrik falan yapıyorsun. Bakıyorum ama hiçbir şey görmüyorum. Ne var lan orada? Abi hava işte. Lan bu can hasarıma kodu girmiş gene. Tabi ölüyor ya sürekli. Havadan uça uça öldü. Sonra gidip kompandan kod girdi. <laughs> Allah'ım be. Neyse. Buraya şey yapacağız. Buraya bir şeyler yaparız ya. Düşünüyoruz. Odun falan koyarız. Biz yaparız buralara bir şeyler. Neyse. Orası da bir şey yapacağız dedik. Çıkalım şuradan. Burada şey yapabiliriz oraya, ne bileyim. Depo gibi yine. Depo var ya, boşta depoyu. O yeri falan yapabiliriz oraya belki. Duruma göre bir şeyler yaparız orayı. Ben bir bakayım acaba coin var mı lan hala? Coin inek falan var mı? Oğlum kara, karada inek coin'u boş ver, denizde ye. Denizde balık bile yok ya. Denizde balık bile yok. Yemeyen bir şey bile yok. Hop şuradan şuraya yok. Neyse biz şuradan şunun üstünden odun kasalım. Çık şuradan. En üstten en aşağı. Tam tersi. Aa, çok sıcak ya. Sıcaktan video keyfi gelmiyor bana. Ama gördüğünüz gibi gene çıkıyoruz. Şartların hepsini kıralım. on beş tane kır. Buradan on beş tane çıkar ha. Şöyle kırdık. Şöyle kırdık. Hadi. Bir balta yapmadık sadece ya. İşte şuralar kırılıyor sadece girelim. on beş tane çıkar. Atıyorum bakalım tutacak mı? Başta on beş tane çıkacak diyorum. on beşi geçerse de yanlış biliyorum bu arada. on iki, on üç, on dört, on beş. Almasam mı acaba ya? Almadım hadi. Bak attım tuttu. Ama almadım. Hepsini alsaydım on beşi geçerdi, o yüzden yanlış bilmiş sayıyorum. Ama abi onu kastırıyorsun yavaş. Şimşeklerine maşallah.
Abi yine sinirlenmiş biraz. Sakin ol, calm down. Bobby e, çeviri. Yanlış çevirdim, ben anlıyorum yani. İngilizcem zayıf ama anlıyorum. Calm down. Bak calm down abi şey çevir neyse. Buradayım yani, ne oldu? Lan yukarıda birisi var. O kim lan? Dur. Lan. Oğlum ön bu sunucuya nasıl geldi? Hayır. Arkadaşlar Cupman burada.